dokuz Mart iki bin yirmi üç Perşembe gününden herkese selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Ben Mustafa Yalçın. Viyadük manzarasıyla başladık videoya. Şimdi üstten bir viyadük manzarasının olduğu yeri göstereceğim. O kavşağı göstereceğim. Sonra devamında aşağıya ineceğim. Videoya başlıyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşırsanız ve kanala abone olarak destek olursanız çok memnun oluruz. Hadi başlayalım. Buradaki yolu kullanarak viyadüğün olduğu kavşağa ineceğim. Oradan da son durum nasıldır? Çalışma var mı? Devam ediyor mu? Viyadüğün ondan sonra karşı tarafına gideceğiz. Tabi buradan gidemiyoruz. Aşağıya ineceğiz eski Yusufeli'ne. E, karşıdaki yollarla bir daha yukarı doğru çıkacağız. Şu arada gördüğünüz yollarla. Oradan da viyadüğün karşı tarafına geçeceğiz. Bir de oradan bu tarafa doğru bakacağız. Oradaki çalışmalara bakacağız. Ne durumdadır diye. Yusufeli Barajı nereye kadar çıkacak diye sormuştunuz. Onunla ilgili size cevap vermeye çalışacağım. Birkaç noktaya gidip oradan video alacağım. Ardından da zaman yeterse aşağıya bakacağız. Ama suda bir gelişme, bir değişme yok. Buradan gördüğümüz kadarıyla şöyle biraz da zoom yapayım. Su aynı. Sadece aşağıda sanayi sökülüyor. Artık herhalde ki bir hafta boyunca bu şekilde devam eder ama sanayi söküldükten sonra bir hafta içinde herhalde ki büyük bir değişme rastlanır. Onu da hep beraber gözlemleriz. Viyadüğün yapılışını da zaten sizinle birlikte bakacağız, ilerleyeceğiz. Hepsini videonun içerisinde işleyeceğiz. Hemen aşağıya inelim, bir de aşağıdan görüntüleyelim. Arkadaşlar yukarıdan çekimini yapmıştık. Viyadükle ilgili, kavşakla ilgili. Burayla ilgili de zaten sorularınız vardı. Yukarıdan gösterdiğim yol ile kavşağa iniyorum. Yapımı devam eden viyadük de bu bölgede. Şimdi bu kavşağa iki bölgeden çıkış var. Bir yukarıdan dördüncü bölge, ikinci bölge dediğimiz yerlerden aşağı geliyor, geliyoruz. Oradan çıkış var. Bir de birinci bölgeden direkt şimdi göstereceğim tünelden çıkış var. Aracımızı müsait bir yere alalım. Şimdi arkadaşlar önce video çektiğim yeri göstereyim. Şu yukarıdan çekmiştim. Oradan aşağıya indik. Burası viyadüğün olduğu kavşak. Kavşaktan bakınca Sarıgöl, Ödem tarafı burası. Şu an tam göbekteyiz. Tabeladan da gördüğünüz gibi Yusufeli yazan, tabelada Yusufeli yazan yer birinci bölgeye gidiyor. Yani şuradaki tünel birinci bölgeye gidiyor. Burası tam orta bölge. Bu bölgede viyadüğün yapıldığı yer. Şu anda viyadük çalışmaları devam ediyor. Biraz da buradan görüntü almaya çalışalım. Etrafı kapatılmış. Şöyle baktığımız zaman bu binanın altında kalıplar yapılıyor. Viyadüğün ayakları da zaten buradan görünüyor. Biraz daha ileri gidelim. Buradan bakınca da aşağısı eski Yusufeli, hatta direkt sanayi bölgesi görünüyor.
Karşı tarafta da viyadüğün karşı tüneli görünüyor. O tünelde zaten Artvin yolu. Daha önce videolarda birkaç defa belirtmiştim. Buradan şimdi bir de karşı tarafa gideceğiz. Karşıdaki tünelin olduğu şu tarafa gideceğiz. Oradan bu tarafa doğru bakacağız. Böylece viyadük tam olarak nerede sizin aklınızda da şekillenmiş olacak. Karşıdan Artvin'den gelen araç buradan viyadükten geçecek. Tam buraya gelecek. Buradan ilk sağa döndüğü zaman Sarıgöl Öydem tarafına gidecek. Hiçbir yere dönmezse, direkt karşıya giderse şu bölgede tünel var. O tünelden girip birinci bölgeden çıkacak. Oraya da girmezse, bu tarafa dönerse, yani demin bizim geldiğimiz tarafa, buradan da ikinci bölge, ikinci bölgenin etapları ve dördüncü bölgenin birinci etabı olmak üzere yukarı doğru buradan gelebilecek. Aynı zamanda buradan şehir merkezine de gidebiliyor. Yani şehir merkezinde iki tane çıkış olmuş olacak. Şöyle bu da viyadüğün yapımıyla ilgili işte müşavir firma, yüklenici firma, ihale tarihi, sözleşme tarihi. Gördüğünüz gibi sözleşme tarihi, ihale tarihi iki bin yirmi ikide yapılmış. Ama bitim tarihi aşağıda yazmıyor. Onu da merak ediyoruz. Ee, Sarıgöl Öydem tarafından dönüyoruz. Birinci bölge dediğimiz şehir merkezine gideceğiz. Yeni yapılan viyadükten direkt geldik mi tünelin içine giriyoruz. Bu tünelde birinci bölgeden çıkıyor. Aynı zamanda çift şeritli bu tünel. Karşıdan gelen şerit de ya Artvin'e gidecek ya Sarıgöl'e gidecek. Bu arada tünelin adı da Yusufeli iki tüneliyim. Böyle girişi geniş kesit bir tünel. Dört şeritli. Sonra iki şeride düşüyor. Yusufeli Barajı ile ilgili yapılan tünellerden bahsetmeye çalışayım sizlere. Yusufeli Barajı'ndaki tüneller Deriner Barajı. Artvin'de yapılan barajın adı Deriner Barajı dostlar. Deriner Barajı'nda yapılan tüneller çok kötü. Tünel çıkışları berbat bir durumda. U şeklinde dönüşler var. E, viyadükleri, köprüleri tam ters vaziyette kurmuşlar. Hatta tüneller boşa çıkmış. Tekrar içeriye doğru yol yapmışlar. O şekildeydi. Sonra Artvin Barajı dediğimiz Doğuş Enerji'ye ait olan barajda bunlar bir, bir miktar düzeltildi. Bir miktar güzel yollar yapıldı ama Yusufeli Barajı'ndaki tüneller gerçekten çok güzel. Hem kullanışlı hem düz. Gördüğünüz gibi şehir merkezine çıktık. O tünelden girdik. Birinci bölge dediğimiz tam kavşağı terminalin olduğu yere çıktık. Buradaki tünellerde artık ders mi alındı diyelim yoksa proje mi güzel yapıldı diyelim. Gerçekten güzel yapıldı. Hem tüneller düz hem çıkışı virajlı değil. Aynı zamanda tünellerin içinde de eğim yok. Viraj yok. Şu an biz buradan tekrar döndük. Eski Yusufeli'ne doğru gideceğiz. Akaryakıt almak için. Hemen sağ tarafta gördüğünüz zaten akaryakıt istasyonu hala yapımı devam ediyor. Hiçbir akaryakıt istasyonu kurulmadı. Yeni ilçe yerinde kurulmadığı için de biz hala eski ilçe yerine gideceğiz ama akaryakıt istasyonunu aşağıdan söktü. Burada da kurmadı. Bakalım aşağı gidince akaryakıt bulabilecek miyiz? Eğer ki böyle bir şey olursa gerçekten çok kötü olur. Artık akaryakıt almaya herhalde ki Artvin'e falan gideriz. Veya Erzurum taraflarına gideriz en yakın.
Şimdi aşağıda sular yükseldiği için sökmek zorunda kaldılar akaryakıt istasyonlarını. Hatta videonun bir tanesinde ben çekmiştim. Orada göstermiştim söküldü diye. Hizmet vermeyi bıraktı. Oradan söküldü. Burada da yerini hazırlayamadığı için, daha hazırlama aşamasında olduğu için. Bakalım, gidiyoruz aşağıya doğru. Son durum nedir? Bir sanayiye bakarız. Sanayideki son duruma, eğer sökülen veya yıkım başladıysa belki çekebiliriz. Sularda bir gelişme yok. Sular aynı sabit kaldı. Zaten söylediğim gibi sular yükseldiği zaman çekimlere devam edeceğiz. Viyadük ilerlediği zaman çekimlerine devam edeceğiz. Kademe kademe yapılış aşamalarını sizlere göstermeye çalışacağız. Aşağıda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar viyadüğün tam başına geldik. Artvin tünelinin tarafına geldik. Şöyle buradan bakınca her yere hakim gibi görünüyoruz. Birçok yer, ahırlar bölgesi burada. Hemen ahırların üst tarafındakiler mezarlık, soranlarınız olmuştu. Videoları takip ederseniz mezarlıkların videosunu da çektik. Onlar da mevcut. Şöyle viyadüğe doğru bakınca da viyadüğün ayakları, şehrin içinden geçen o büyük ayakların üst tarafı. Burada kalıplar gelmiş. Öbür tarafından da eski Yusufeli görünüyor. Arkadaşlar burası viyadükten çıkıyoruz. Selamünaleyküm. Aşağıda eski Yusufeli görünecek. Şu tünel Artvin tarafına gidiyor. Burası da eski Yusufeli manzarası. Bir eski Yusufeli manzarası da buradan. Bir bölümde karşı taraftan çekmiştik, sanayi tarafından. Yeni sanayi tarafından çekmiştik. Şimdi de viyadüğün tam karşısından çekiyoruz. Böyle yukarıdan bakınca harabe olmuş. Köşeler artık tamamen yıkılmış, köşedeki binalar. Orta bölge kalmış. Şu anda ağırlık olarak yıkım faaliyetleri sanayi bölgesinde. Şurası da sanayi bölgesi. Yine videonun içerisinde oralarda çekmiştik. İki suyun birleşim yeri. Kenarındaki prefabrikler. Yukarıdan bakınca hala epey yıkılacak bina var değerli dostlar. Yusufeli Barajı'nda, eski Yusufeli'de. Burada Hamzet biraz erken su altında kalacak sanırım. Buradan göründüğüm kadarıyla. Şöyle yukarıya doğru bakalım. Karşıdan çekmiştik. Otel var. Şu köşede. Daha yukarıda seyir terası var. İş makinesi çalışıyor değerli dostlar. Buradan bu seyir terasında bir geçici yol yapmışlar. Şu anda genişletme yapıyorlar.
Viyadük tarafında da son durum bu. Karşı taraftan viyadük yapımına başlanılmış. Bir tane bekçi arkadaş var burada bekliyor. Başka çalışan yetkili kimseyi göremedik. Karşı tarafta araçlar falan var. Yoğunluk orada biraz fazla. Burada ilerledikçe dönem dönem sizlerle çekip paylaşacağız. Evet, devam edelim arkadaşlar. Sanayi bölgesine gireceğiz. Aslında sanayiye gireceğiz dedik. Sanayiye bakacağız ki sanayide son durum nedir? Ne kadar kişi taşındı? Bu bina iki gün önce çekim yaparken ayaktaydı. Artık yerle bir, müthiş derecede hurda çıkıyor değerli dostlar. Beraber gezmiştik, görmüştük. Bu arada iki suyun birleşim yerini yine su almış. O zaman suyu açmıştılar ama yine su dolmuş. Şöyle sanayinin içine girelim. Araçtan aşağı inmeyeceğim. Hani kısaca göstermek adına. Geçenki duruma göre daha fazla eşya taşınmış gibi görünüyor. Hatta bazı kamyonlar da otopark olarak kullanmışlar dükkanları. Kepenkleri kapalı olan yerler var. Buralarda çalışma devam etmiyor. Kısaca sanayinin içinden geçtikten sonra hemen suya bakacağız. Su bayağı yükselmiş. Araçlar içeriden geçerken zorlanıyorlar. Arkadaşlar iki suyun birleşim yerindeyim. Barhal Çayı'nın Çoruh Nehri'ne aktığı bölgedeyim. Bu suyun köprünün olduğu bölgeden prefabriklerin olduğu yere taştığını, bugün biraz daha fazla taşmış. Su aynı zamanda birikmeye devam ediyor. Suyun akış yönü prefabriklere doğru. Savaklar bence şu anda kapalı. Tam birleşim yerindeki prefabrik de sökülmüş. Ama daha buradan gördüğümüz kadarıyla sadece bu bölgede bir, iki, üç, dört, beş, on üç taneye yakın on üç tane prefabrik var. Bu da bayağı bir bina demek. İnşallah sökerler. Araçlar biraz güçlükle ilerliyor. Diğer tarafta da yola taşmak üzere su. Hatta gördüğünüz gibi bazı araçlar girmiyor suya. Tereddütte kalıyor. Önce başka aracı gönderiyor. İki araç bir anda yan yana geçmiyor. Çünkü bir aracın geç, geçerken yaptığı dalga öbür aracı bayağı bir su altında bırakıyor. Bir de Hamzet'e gitmek istiyorum. Arkadaşlar Hamzet dedik. Köprüden arabayı geçirecektim. Son anda vazgeçtim. Çünkü son günlerde Hamzet Köprüsü çok fazla kullanıldı malzeme taşımak için. Normalde biz Yusufeli'liyiz. Sadece araba değil. Bu asma köprü diyoruz biz buna da. Bu köprüden biz grader'de geçiriyoruz. Yüklü kamyonla geçiriyoruz. Ama son anda vazgeçtim dedim, hem yürüme gidelim hem de şu köprünün şu noktasında bir bir yerin tahtaları kırılmıştı. Öyle üzerine bir şeyler atmışlar. Dedim her ihtimale karşı Yine riske atmayalım kendimizi. Saat biraz ilerledi, bilmiyorum görüntü nasıl görünüyor ama bence kamerada iyi görünüyor. Şöyle Çoruh Nehri'nin karşı kıyısına geçmiş durdum, durumdayım. Burası artık şurada bir çevre yolu vardı Hamzet'te. Burada suyun altına kalmış. Şu anda belki görmüyorsunuz bilmiyorum ama şu gezdiğim küçük bir yer var. Bunun haricinde geri kalan bütün yerler hep su altında. Bakın bu Hamzet'te tarım yapılan yerler. Burada da bu noktaya kadar gidebiliyoruz. Buradan ileri gidemiyoruz. Buradan ilerisi tamamen suyun altında. Böyle baktığımız zaman da karşıda bir gözetleme kulesi var. Gözetleme kulesi mi yoksa kilise mi bilmiyorum. Google'dan baktığımız zaman gözetleme kulesi diye yazmıyor. Hamzet Kilisesi yazıyor. Ama buranın yerlisi de gözetleme kulesi diyor. İçine girdik baktık. Oraya geçiş bile var mı bilmiyorum. Sadece şu orta mahallede yani yüksek bir yol var. O yolun haricinde buraya geçiş yok. Şu anda su seviyesi çok fazla değil. O geçenki prefabriklerin olduğu yer zaten göstermiştim. Su altında kalan yer. Oraya da şu an itibariyle polis geldi. Sanırım emniyet şeridi çekecek o bölgeye. Çünkü araçlar artık büyük araçlar rahat geçse bile küçük araçlar güçlükle geçiyor. Biz küçük araçla geçerken yani neredeyse aracı kaldıracaktı yukarıya. O derece. Kapıların oraya kadar bile çıktı. Arkadaşlar Hamzet'ten bu kadar. Artvin'den, Yusufeli'den bu kadar. Herkese selam ve sevgilerimi iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sorularınızın cevaplarını bir, so- bir sonraki videoda cevaplayacağım. Yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz. Beğeni ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.